Bu pet niye gelmemiş benim yanıma? Gelsene buraya. Şş, gel buraya. Bunu ateşe atıp yiyek mi lan? üç ayıya civciv yakalaması için yardım mı edeyim? Canilik bu. Sıkıntı yok. Sonuçta zevkli. Lan nasıl öldüm? Değmedi. Ben bu oyuna deli oluyorum işte. Böyle bir sıkıntısı var. <laughs> Ana çok güzel bir savaşçı olmadım mı şu anda? Pembe gözlüklerim, tavşan kulağım ve elimde yumurtam var. Her yerin emoji dolu olduğu bir oyun. Kafayı yedim şu anda ya. Daha bir dakika bile olmadı oyuna gireli. İyi ki çekmemişim ben bunun videosunu. Bu ne böyle? Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Adopt Me oynayacağız dersem inanmayın çünkü sadece yumurta toplama görevi yapmak için girdik. Adopt Me çok benim tarzım değil. Ben burada video çıkartabileceğimi düşünmüyorum. Bu arada bunlar oyunu bensiz bayağı oynuyorlar. Baksana. Kocaman apartman almış kendine. Benim bir tane kulübem var bu oyunda ya. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bu video karma karışık bir video olacak. Toplayabildiğimiz kadar yumurta toplayacağız. Farklı farklı oyunlara gireceğiz. Hemen solda Easter yazıyor. Ona tıklıyorum. Alttan inventörümü açıyorum. Easter egg'imi çıkarttım. Tamam. Evet, deli de geldi. Yanında peti var, adı Kel Başkan. Eyvallah kardeşim. Arabaya bineyim ben hemen. Eh, yumurtamla oturdum arabaya. Bu arada üstte görevler geldi. Bebeğin kampa gitmek istiyor diyordu. Ben gerçekten bebek götüreceğiz sandım. Ama meğerse yumurta bizim bebeğimizmiş. Yumurtaya götüreceğiz. Lan Numan sandım ben bunu. Bozkurt'un petinin adı Numan'mış. <laughs> Numan garip bir aletle geliyor, yuvarlak yuvarlak. Vay arkadaş ya. Bebeğim gidiyoruz. Kampa gidiyoruz, merak etme. Tatlı kafalı şey. <laughs> Civciv bir bebeğim oldu ya. Kamp alanı da kim bilir neredeymiş. Gizli gizli bir yerden geçtik. Saçma sapan bir yer. İneyim ben. Gelince sayacak mı hemen? Ha, burada durdukça yüzdesi artıyor yukarıda. Tamam. Uyut şurada. Nasıl uyutuyoruz? Oturdum. Çadırda mı uyutacağım? Çadırda uyutacağım. Ben uyuyorum oğlum. <laughs> Bunu nasıl uyutacağız? Bu pet niye gelmemiş benim yanıma? Gelsene buraya. Şş, gel buraya. Bunu ateşe atıp yiyek mi lan? <laughs> Ne güzel civciv. Civciv yenmez gerçi. Heh, attım buraya, tamam. Kamp alanı doldu. Şimdi uyku da doluyor. Daha sonra buna yemek yedireceğim ve duş aldıracağım. Sonra bitecek inşallah, bilmiyorum. Çatlatana kadar devam edeceğiz değil mi? Tamam. Aldım elime yumurtayı. Yumurta değil bu. Civciv hadi gidelim. Nereden yiyeyim? Aa, burada marshmallow yedirteyim ben buna. Otur lan buraya. Al. Aa, attım sopayı yerden yiyor. O da gitti. Nerede yıkayacağız? Burada yıkayamayız. Bir de hasta oldu diyor ya. Doktora götür diyor. Ne hasta oldu? Duruyor burada, bir şey yapmadı ki. Marshmallow dokundu demek ki. Numan çek arabanı yolumuzdan ya. Çocuğu hastaneye yetiştiriyoruz. Önümüzü kapatıyorum burada. Okul mu burası? Ne kadar saçma bir yer. Okuldayken öğretim şeysi doluyor. Tamam. Okulda duşmuş yok mu? Tamam, eğitim bitmek üzere. yüzde yüz oldu şu anda. Yumurta dışarıdaydı. Bir bakayım ne durumda. Aa, çatlamış. Ne oldu bu şu anda? Evet, alta rozet geldi. Yumurtamızı aldık. Tipe bak, gel buraya lan. Ördek oldu bu. Şimdi yeriz bak kampta. <laughs> Bitmiş abi. on numara. Hemen öbür oyuna geçelim. Evet, sırada Robloxian High School var. Şimdi solda direkt hunt kısmı var. Oraya tıklayalım. Haritadaki örümcekleri topla diyor. Tamam, toplarız. Bozkurt yerlerini biliyor umuyorum ki. Önce okuldakini alalım dedi. Kocaman bir okul var burada bu arada. Sen niye takla takla koşuyorsun? <laughs> Kelnuma koş, örümcek arıyoruz. Şurada mı? Şu mu lan? A E diyor valla. Aldım, tamam, bir tanesi bitti. Ha, burada yerler yazıyor zaten. Okul, süpermarket falan filan. Şimdi parktakini alacağız. Burada köprünün altındaymış zaten. Tamam. Pet Shop'takini alıyoruz. Burada Kafeste yazık, bunu bırakın, örümcek ne yapıyor burada? Kafeslemişsiniz hayvanı. Süpermarket diyor. Buraya da gelelim. Şurada o da meyvelerin üstünde, tamam. Burada da kıyafet mağazası var. Sonuncusu da burada sanırım. Heh, şurada. Lan ne yaptınız buna? Örümceğe saç giydirmişler ya. Aldım bunu da aldım, bitti. Evet, sağda zımbırtı çıktı. Sanırım bu kadardı, bakayım. Evet, görev tamamlandı diyor. Evet, şimdi Bad Business oynayacağız. Burada adam vurdukça rastgele bir şansla yumurta düşüyormuş. Sonra gidip yumurtayı alıyormuşuz. Bir deneyelim, umarım çıkartabiliriz. Şurada bir de vurduk, çıkmadı. İlk adamdan çıkar mı? Tabii çıkmaz. Ben bunu çıkartana kadar uğraşıyorum. Bir daha tavşan öldürdüm. Ondan çıkması gerekiyordu ama diğer tavşan beni öldürdü. Oyun bitti. Farklı haritaya geçeceğiz. Çernobil haritası açıldı. Şimdi ben adam vurmaya devam edeyim. Umarım çıkar yakın bir zamanda. Aa, yumurtayı buldum. Bu arada yerde yumurta çıkmış. Ben yerde yumurta arıyordum. Direkt başarıyı veriyormuş. Tamam, bunu da bitirdik. Sonraki oyuna geçelim. Şimdi sırada ömrümüzü alan oyun Bee Swarm Simulator var. Buraya direkt Agents of Egg gelmiş zaten. Hemen şu görevi alalım. İnşallah çok zorlamaz. Bee Swarm Simulator genel olarak zorluyor çünkü. Bir dünya konuşma yapacak burada. Alışığız. Görevlere bakalım. üç ayıya civciv yakalaması için yardım mı edeyim? Canilik bu. Geliyorum, nereye geleyim? Ha, bu ayılardan biri bu. Yardım edelim bunu. Sunflower'dan üç bin tane polen istiyor. Tamam. Bu arada burada token olarak civciv mi çıkıyor acaba? Bir tane geldi bana da görmedim. Yerden aldım mı? Haberim olmadan. Civciv spawn oluyor diyor. Aa, civciv oldu. Gördüm, burada civciv var. Vurdum kafasına. Yerden diken miken de çıkıyor. Bizimkiler vuruyor galiba. <laughs> Güzel. Bu görev bitti. Tamam, ilk ayımıza yardım ettik. İkinci ayımız da şu olsun bence. Arılarından birini Moon Charm'la besle diyor. İnşallah bende Moon Charm vardır. Varmış. Tamam, bir tane varmış bu arada. O mu verdi acaba bilmiyorum ama şunu besle gitsin. Tamam, bir tane de cikcik mi yakalayacağım? Ne yapacağım? Anlamadım ki. Bir sürü civcivli şey var şu anda. Kafam civciv oldu. Şimdi bu dediği civcivi shoplarda bulacakmışız. Buradaki de yok. Diğer shoplara bakacağız. Ticket shop'ta da olabiliyor sanırım. Aa, civciv sesi geliyor. Buradalar işte, gel buraya. Tuttum valla. Tutamadım mı? Kaçtı sanırım. Saymadı. Ha, şuraya çıktı, tamam. Oradaki gidince buradaki yine geldi. Gel buraya cik cik. Arılarım saldırın şuna. Tamam. İkinciyi de bitirdik. Şimdi üçüncüye geçeceğiz. Şunu hemen teslim edeyim. Üçüncü olarak da ben şu tepedeki ayıdan görev alacağım. Bundan alamıyormuşuz. Ha tamam, şimdi veriyor. İkinci kez tıklayınca o görevi verdi. Asmaları kes diyor ve asmaların arkasında komando civciv çıkacakmış. Onu kesecekmişiz ama asmalar nerede? Shop'tan makas alıp mı kesiyoruz asmayı? Allah yarabbim. Makas nerede ya? Paramız olmasa ne yapacaktık? Aa, burada. Numan, ben senin makas sandım oğlum. Niye duruyorsun orada? Elinde makas almış çıkmış. Oraya dedim ki lan nasıl makas bu? <laughs> Asmalar buradaymış. Buraya yeni eklenmiş burası sanırım. Böyle bir yer hatırlamıyorum ben. Çıkın keseyim burayı. Makas kesmiyor. Para verin. E'ye basıyormuşuz. Tıklayıp duruyorum. <laughs> Yine bir mini parkur var burada. Evet, boss gelecek galiba. Komando civcivler geldi ama bunlar bizim için ezik olsa gerek. Çünkü biz bayağı kasmıştık bu oyunda. Bu da bitti. Hemen gidelim, görev verelim. Görev verdim. Şimdi görevi aldığımız ayıya gidip bitireceğiz. Geldim dayı. Tamam, bitti. Ve sağda başarımız geldi. Buradaki yumurtamızı da aldım. En son tüm yumurtaları göstereceğim size. Hemen sonraki oyunumuza geçelim. Evet, şimdi sırada deathrun var.
Sevdiğimiz bir oyun. Umarım ilk parkurda tamamlayabiliriz. Parkurda yumurtalar çıkacak sanırım. on beş tane toplamamız gerekiyormuş. Ölmeden bitirebilince bence toplanıyordur bir oyunda. Ya da bilmiyorum, iki oyunda. Sıkıntı yok. Sonuçta zevkli. Lan nasıl öldüm? Değmedim. Ben bu oyuna deli oluyorum işte. Böyle bir sıkıntısı var. <laughs> Değmedim ki. Hayaletken toplanmıyordur diye düşünüyorum. Toplanıyor mu? Aa, geldi mi? Dur bakayım şunun yanına gideyim bir daha. Bunlar yumurta mı? Benzemiyor ama geliyor galiba. E, geliyorsa kolay ki ben koşar giderim. Aa, hayaletken de ölüyormuşuz. Bunu yeni öğrendim. üç tane enerji core toplamışım. Üstte yazıyor. Tamam, ölmeden gideyim. Parkur yapayım. dört oldu. Aşağı atmayın. Oğlum aşağı gitti enerji küresi. Alırım ben onu. Aldım vallahi. <laughs> Bakalım bir haritada on beş tane çıkıyor muymuş? altı oldu şu anda. Aa, bitti. Bitirdiniz mi? Ne çok bitirdiniz ya. Dur öbür oyunda tamamlarız. Ben riske girmeyeceğim abi. Parkuru bilmiyorum zaten. Heh, lazer açıldı. Tamam. Bir daha açamaz herhalde. Hadi gidelim. Bu adam erkenden sallıyor güçleri. Bilmiyor galiba. İşimize gelir. Da bu yumurta niye zıplıyor? Kaçıyor benden enerji küresi. Harbiden kaçıyor, tipe bak. Tuttum. Birden geri çevirdi, öldüm ama yumurtayı aldım. Devam edeceğim. beş tane yumurta kaldı. Yumurta değil onlar ama <laughs> bir yumurta diyeceğim. Enerji çekirdeği sözde. on bir oldum. Şununla beraber on üç. Yuvarlan kaç kaç. Nereye kaçacaksın acaba? Şu on dört. Son bir tane kaldı. Aa, öldürmeye geldik. Aa, burada varmış. Tamam, on beş. Çok güzel. Map bitmek üzereydi. Burada daha da varmış ha. Fazlasını toplarım ben. Merhaba kardeş. Geliyorlar, seni dövecekler, haberin olsun. Aa, dövdüler. <laughs> Evet abi, on beş tane oldu. Solda Agents of Egg yazısına tıklıyorum. Matkapı aktif et diyorum. Gördüğünüz gibi matkap var burada. Sağ altta direkt başarımız geldi. Matkap çalışıyor. Eksplosif yumurta çıktı. Çok güzel. O zaman bir sonraki oyunumuza geçelim. Şimdi de kendini sürekli tekrarladığı için bıraktığı Saber Simulator'la birlikteyiz. Buradaki görev biraz daha kolaymış. Evet, buradan gelip yumurta mı topluyoruz? Bir güzel bir adaya attı bizi. Buradan yumurta topluyoruz. Kaç tane gerekiyor bu arada? Sayısı nerede yazıyordu ki bunun? E burada da yumurta var. E bunu mu toplayacağız? Yo. Toplayalım bakalım kaç tane gerekiyorsa. He, orada görev varmış ya. Evet, kazanmak istiyorum yumurtayı. yüz tane topla diyor. İyi ama her yer yumurta dolu. Hemen toplarız. yüzden fazla bile topladım. Geldim kardeş. Sonraki. Tamam. Daşvan'ı öldür diyor. Anahtar verecek diyor. Daşvan burada mı? Yumurtalarımı geri getirdiği için teşekkürler diyor bir de ya. Tipe bak. Benim kaç tane zıplamam vardı ki? altı taneymiş. Daha fazla değil miydi ya? Rebirth atmışım ben. Bunun canı ne kadar bu arada bir bakayım. elli can. He, bir şey değilmiş. Allah sana. Bu arada niye vuramadım bilmiyorum. Adamlar kesti boss'u, ben vuramıyorum. Ne oluyor şu anda? Bu arada ben bayağı boss'a vuramıyorum ve sebebini bilmiyorum. Aa, silahımı değiştirdim geldim, bu sefer vuruyor. Çok saçma. Az önce elimdeki silahla vuramıyordum. Tamam, soldaki anahtar işaretine tik geldi. Şu an görevi bitireceğiz sanırım. Evet, gördüğünüz gibi sağ altta başarımız geldi. Bu görevi de bitirdik. Bir sonraki oyuna devam edelim. Şimdi de ilk defa girdiğim bir oyundayım. Hep bir pet evlat edinme muhabbeti. Bıktım artık, yeter. Bu kimin peti lan? Pet seç diyor. Bunların hepsi çirkin. Turuncu olsun bari. Adını soruyor. Ya sorulacak soru mu bu? Tamam. Evet, haritayı ara, bana altı tane eşsiz çiçek getir diyor bu tavşan olan ama tavşana benzemeyen arkadaşımız. Numan, bu ismi çok aradın mı pet için? Helal olsun sana. Kocaman bir çiçek var orada. Umarım hepsi böyle büyüktür. Bu ne lan? Geri mi götüreceğim bunu ona? Hey Allah ya. <laughs> Evet, sana aldım. Yakamda devasa bir kırmızı çiçek var. Beni orada tanıyabilirsin. Buluşacaktık ya bugün. <laughs> Ne demek? Ama bu tavşana vermem lazım şu an, kusura bakma.
Aa sevindi lan. Devasa tavşan. Bir devasa çiçek de burada. Bunu da verdik. Evet, burada da bir tane var galiba. Lan nereden buldun o ağzında çiçekle geziyorsun? Aa buradaymış. Zaten harita çok da büyük değil ya. Üçüncüyü de verdik. Ha burada beyaz var. Tamam. Şu kafenin arkasında varmış bir tane de. Oyuncaklarda da varmış. Hepsi de burada çıktı arkadaş. Son bir tane eksik kaldı galiba bundan sonra. Bu çiçek mi? Vallahi çiçek değil bu ya. Buna çiçek diyen kördür. Bunu da verdik ve altı oldu. Evet, ödülümüzü aldık. Sonraki oyuna devam. Dungeon Quest'teyiz. Hemen sağdan event'a tıkladım bu arada. Play'e tıkla, Egg Island'ı seç diyor ve boss'u istediğin zorlukta kes diyor. Tabii ki easy'de keseceğiz. Numan Bozkurt yeter zaten. Numan seksen bire kadar niye kastın bu oyunda? İşsiz adam ya. Bir de ben Roblox oynamıyorum diyor. Evet, açıldı sonunda. Savaşçı olacağım. Ana çok güzel bir savaşçı olmadım mı şu anda? Pembe gözlüklerim, tavşan kulağım ve elimde yumurtam var. Başlat. Döveriz ki biz bunu. Hadi takım. Herkes bir seviye galiba burada. <laughs> Tiplere bak. Burada da civciv dövüyoruz. Oğlum kim atıyor onları ya? Biz mi attık o şeyleri? Ha birimiz büyücü oldu galiba. Havadan havuç yağdırıyorlar. Q'ya basayım bakayım. Yumurta attım patladı. E'ye atayım. E ne yaptı görmedim ki. Dur yumurta atayım patlasın. E'ye bastım. Yere vuruyor galiba. Hiçbir şey göremiyorum. O kadar karışık ki şu anda. Şunu da dövdük müydü? Tamam. Boss geldi sanırım. Bu mu lan boss? Tipe bak. Keloğlan'a benziyor bu. Sadece kulağı büyük. Haldır uldur saldırıyorsun zaten öldüremiyor. Az kalsın öldürüyordu bu arada. Birisi bize helm atıyor. Helci var galiba bizde. Şu halkalar ne bilmiyorum. Öldü mü öldü. Bu boss değilmiş galiba. <laughs> Devam ediyor çünkü. Mini boss bu. <laughs> Bozkurt helci olmuş ya. Canla bizi canla saldırıyoruz hadi. Yalnız ben niye bu kadar az vuruyorum ya? Nasıl savaşçı bu arkadaş? Buradan aşağı atlayıp devam ediyoruz. Aa boss'a geldik. Çizgili mizgili bir şeyler saldırılar yapıyor. Hem dodge'layacağız hem vuracak mıyız? Gerçi dodge'lamaya gerek var mı? O kadar vuruyor mu bilmiyorum. Çıldırdı oğlum bu, öldürüyor. Yo. Aa öldüm ben. Ne olacak? Bir daha doğuyoruz değil mi? Geliyorum geliyorum geliyorum. Saldırın devam edin. <laughs> Öldü öldü. Heh tamam. Saçma sapan vuruyor ya. Evet, buradaki başarıyı da aldık. Sonraki oyun. Evet, Restaurant Tycoon iki ile devam ediyoruz. Burada özel bir yumurta tarifi pişireceğiz. Bozkurt sana yumurtalı lahana yapacağım. Yumurtalı. Sen niye benim yerime restoran kurdun? Ben açacaktım buraya. Bu restoran adı diye pöpö. Benim burası. <laughs> El koyacağım. Güzel bir şey var camlı mamla. Bu da benimki işte dandik. Evet, Ikea'ya geldik. Sürekli konuşuyormuşuz bununla nedense. Aa, gizli bir kapı açtı. Lan niye gizlediniz ki bu kadar bunu? Millet gelip beş saat konuşur mu bununla ya? Bildiğin fake atmışlar. yedi yüz saat konuşunca kapıyı açtı burada bize. Merhaba aşçı. Burada bir sürü tarif kitabı var diyor. Bende yumurta yok diyor. Yumurta sormuşuz adama. Şimdi demek ki buradan bir tane kitap bulacağız. Buldum. Kapı açıldı. Kitabı çekince. Mahzenler, gizli parkurlar bilmem neler. Heh, burada kitap var. Luigi'nin tarifini aldım gidiyorum. Onu yerine koy diyor. Bu tarifi benim kütüphanede çalamazsın diyor. Yok çalarım. Ama sana bir teklifim var diyor. Tamam. Mini game'imi tamamlarsan bir sayfası senin olabilir. Okey. Ana Candy Crush oynuyoruz şu anda. üç tane böyle yan yana getirdim, patlıyor bunlar. <laughs> İyiymiş. Pastayı çek buraya. üç tane yan yana getirip patlattıkça alttaki bar doluyor. Tamamen dolduğunda da sanırım bizi bırakacak tarifle beraber. Şurada bir dörtlü patlattım. Güzel doldu ha. Tamamdır. Görevi bitirdik. Bana bir sayfa verdi ve beni yolladı. Gurme omlet. Bildiğin yumurta omlet bu işte. Özel tarif diyor bir de. Şimdi bunu burada pişireceğiz. Gurme omlet sipariş versin diye bekliyorum birisi. Sipariş mi verecekler? Çok güzel yeni omletim var. Bak yer misiniz? Bunlar otursanız da bekliyorlar burada. Oturun. Benim garson sıkıntım varmış demek ki ya. Gurme omlet Gelirse siz yapmayın, bozuşuruz. Ben üstten sipariş almaya gidiyorum. Kimse de istemiyor ki, salata yiyor millet. Herkes sağlıklı besleniyor. Kardeşim şu adama mutfağıma basıyorsun bak. Hiç hijyenik değil orası. Kesme tahtasında ayağın var. Ben tezgahtayım. Burada, burada bir şey olmuyor. Ama orada yemek kesiyorsun. Hiç dinlemiyor. <laughs> Aa, ne oldu lan? Aşçıları pişirdi galiba, bana başarıyı verdi. Omlet geldi mi sipariş ya? Bilmiyorum. Neyse sıkıntı yok. Ben başarıyı aldım. Gidebiliriz. Hadi kendinize iyi bakın aşçılar. Çalışın. Bu dükkandan bol bol para bekliyorum. Evet, onuncu yumurtayı da almak için texting simülatöre girdik. Umarım çok uzun sürmüyordur bununki. Çünkü simülatör. Oyuna girdiğim için yarım saattir konuşuyor bu arada. Her yerin emoji dolu olduğu bir oyun. Kafayı yedim şu anda ya. Daha bir dakika bile olmadı oyuna gireli. İyi ki çekmemişim ya bunun videosunu. Bu ne böyle? Telefonum kayboldu diyor. Yardım eder misin? Ederim. Kim çaldı telefonunu senin? Ay bak şurada direkt event adamı var. Event adamı. Kırmızılı. Tamam, bilgisayarları bul ve hackleme diyor. Tamam, üç tane kayıp bir şeyden bahsetti. He, şurada mavi A T M gibi bir şey var. Galiba onları hackleyeceğiz. Bu bilgisayar da bu bildiğin A T M. Bu bilgisayar olmaz böyle. Saçma sapan bir şey bu. E'ye bastım, kod yazdım. Yazıyor. bir sıfır bir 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 hacker oldum. Şuraya bak. <laughs> Süre bitmeden bunları böyle tuşlamanız gerekiyor buraya. Tamamdır. Bunu bitirdik. Diğer terminale geldik. dört tane mi demişti? Tam okumadım ama inşallah dörttür. Bunu da bitirdik. Şurada var bir tane köşede. Bunu da bitirdik. Bir tane daha kaldı sanırım. Bilmiyorum, emin değilim. Şu an ne yaptığımızı da bilmiyoruz. Bu arada sanırım aynısını birkaç kere yapmamız gerekiyor. Çünkü yaptıktan sonra herhangi bir yumurta parçası çıkmıyor. Yani çıkması mı gerekiyor onu da bilmiyorum. Ama çözülemedi falan diyor. Bak yine öyle diyor. Allah Allah. Heh, oldu galiba direkt. Tamam. Direkt görev verdi. Bir tanesi de gelip takır takır denemek gerekiyor galiba. Ya da dört kere yapınca herhangi birinde veriyor olabilir. Şimdi diğerlerini de mi yapacağız? Yok, direkt verdi abi şeyi falan. Yumurtayı buldum dedi. Evet, bu bölümde on tane yumurta toplamayı başardık. Ben de daha öncesinde toplamıştım video çekerken iki üç tane. Eğer devam istenirse birkaç video daha çekip tüm yumurtaları tamamlamaya çalışacağız. Ama bu videoluk bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet, şimdi ben size şöyle topladığımız yumurtaları da göstereyim. Adopt Me'den bu tatlı civciv kafasını topladık. Robloxian High School'dan şu örümcekliği topladık. Bad Business'tan ağzında mermi olan yumurtayı topladık. Bee Swarm'dan tabii ki bu garip şekilli yumurtayı topladık. Arı yuvası gibi bir şey galiba. Deathrun'dan patlayıcılı yumurtayı topladık şu gördüğünüzü. Saber Simulator'dan kılıçlı yumurtayı aldık. Droplets'tan Dropleg aldık. Böyle tatlış bir şey, bu da değişik. Dungeon Quest'ten Samurai Egg'i aldık. Restaurant Tycoon ikiden Gurme Egg'i aldık. Gördüğünüz gibi tatlış bir şef ve son olarak Texting Simulator'dan de iEgg on iki Max Pro'yu aldık. Yumurta şeklinde bir telefon. Değişik, güzel güzel yumurtalar. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah, yeah.